Güzel manşetler verdik.
Ben tahmin ederim. <laughs> İlk manşet bol bol sevişin. <laughs> Ön sevişmeyi uzatın. İnsanlar der ki ya dün akşam herhalde iyiydi, yüzünde ışıltı var. Bu lafı ben duydum. Diskin içinde hyaluronik asit üreten hücreler var. Bunlar yalnız durup dururken üretmiyor bunu. Üstüne basılması lazım. Çünkü cinsellik öncesindeki hareketleri bu.
Cinsellik öncesi hazırlık turları aslında hyaluronik asiti,
Turları aslında insanı insanı gençleştiren kavram bu aslında. Bunu yapabilenler zaten genç kalıyor.
o koklaşmalar, öpüşmeler
Çok büyük olasılıkla efendim. Çok büyük olasılıkla.
hyaluronik asit salgılatıyor ve gençleştiriyor mu?
Hyaluronik asit salgılatıyor. Kesinlikle hyaluronik.
Konu bu mu yani?
Evet, konu bu efendim. Konu bu. Konu bu. Bunu eğer yaptırabiliyorsanız bedeninize o zaman genç kalırsınız. Normalde bunu dışarıdan alarak, yiyerek, içerek falan olmuyor. Mide operasyonları. Onlara çok dikkat edecekler. Çünkü
Mide küçültme ameliyatı hızlı kas kaybına neden olduğu için sizin araştırmanızla kansere kapı aralar mı?